Köyü, memleketi düşün falan, o tarz şeyler. Hayaller kur. Evet. Müzisyen sen de gel, iş arkadaşısın. Sen de o şeye, battaniyeye yat.
Ev arkadaşım senfonide mi çalışıyor?
Hayır, o da inşaat işçisi.
Sen hangi malikanede çalışıyorsun?
Ya yatsana müzisyen yere.
Yat.
Müzisyen sen uyumaya çalışıyorsun. Bu devamlı şey yapıyor. Bağlamayla bir şeyler yapıyor. Sen uyuyamıyorsun. Evet arkadaşım. Ne yapıyorsun?
Bağlamayla sırtımı kaşıyorum ben.
Hayır, bağlamayla sırtını kaşıma. Parmağınla bağlamayı çal. Ya normal insan gibi çal ya lütfen.
O görmeden çalayım dedim.
Yapma şunu ya.
Tamam.
Sen çalmaya çalış. Evet, bir türkü söyle. Müzisyen uyan sen.
Dolana ay dolana, dolana gün dolana, şirin canım vereyim benim yarim.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Sabahın köründe kalkacağız, harç karacağız, sıva yapacağız ya.
Senin sigortan bizimkiyle aynı mı?
Arkadaşım uyandır onu de, dürt de ki. Lan öyle içlendim, öyle efkarlandım ki lan bana bir uzun hava oku lan de.
Oğlum çok efkarlıyım ya. Vallahi bu aralar canım çok sıkkın ya.
Ne oldu lan? Ne oldu? Sebep ne oğlum?
Ya o pasajdan aldığım DVD'ler hep çizik çıktı.
Arkadaş. Ya şunu yapma ne olur ya. Ya de ki benim ne zaman bir sevdiğim olacak. Bak şu kadın gibi de göster.
İşte o orada birini sevmiştim. 4. dakikadan sonrasını göstermedi.
Arkadaşım benim ne zaman bir sevdiğim olacak.
Tamam. Benim ne zaman bir sevdiceğim var?
Benim hayallerim büyük de.
Benim hayallerim büyük ya. Benim ne zaman bir sevdiğim olacak ya? Kimse niçin beni sevmiyor? Ben sevilecek bir adam değil miyim ya? Bana bir uzun...
Göster, duvardaki posterdeki kızı göster. Bak Adonna de, dünya starı.
Bak bu donla.
Hayır.
Bu donla meşhur oldu.
Hayır, Adonna. Adonna de, Adonna.
Adonna.
Sen bunu mu seviyorsun lan?
Ya deli gibi yüreğim çarpıyor ya.
Allah Allah. Gavur lan bu karı.
Ama nerede ben ona karşı geleceğim, karşılıklı geleceğiz de beni görecek de beni fark edecek de bana karşı bir şey hissedecek de.
Dünyanın öbür ucundan gelecek de.
Ya hiç bilmiyorum yani. Dünyalarımız farklı.
Lan çok efkarlıyım, bir uzun hava söyledi.
Çok öfkeliyim. Bana bir uzun hava söyle. Buradan oraya kadar olsun.
Evet müzisyen gir bu uzun hava. Gir bu uzun hava, sen beğenmeyip değiştirt ona. Evet buyurun.
İçli söylüyor, tam duymuyoruz. İçine...
Müzisyen bir uzun hava patlatsana. Çömel yere. Elini kulağına koy, patlat uzun havayı.
Yok söylüyor şu an, pardon, pardon. Dur kulaklığı çıkarayım. Büyük kolay gelsin.
Elini kulağına koy. Patlat.
Mikrofon vereyim mi yoksa başka şeyler de patlamasın?
Ver şunu eline mikrofonu. Evet patlat. Arkadaşım sen de yatakta dövün.
Yatakta dövün efkarlan. Evet. Öyle değil şey uzun havanın aralarda. Evet buyurun.
Hele vay vay vay.
Ama İngilizce hello why. Hani merhaba neden? Hello why.
Ya
Çok beğendim. <laughs>
adam söyledikçe bağrını dövüyorsun, yatağa vuruyorsun ya.
Hello why why did you see that?
Evet.
Why comic? No my God, no my God, no my God, don't do it. I believe, I believe.
Evet müzisyen yürü.
Hele vay vay vay.
Lan dövsene bağrını.
Gülmedi sana, gelmedi sana vay vay.
Bağrını döv.
Sevmedi seni vay vay. Hele vay vay.
I don't know.
At kendini yastığa. Yastığa ağzını bastırarak bağırarak ağla. Müzisyen yürü.
Vay vay vay.
Lan sıçrayarak ağlasana.
Sevmedi, görmedi, gülmedi, vay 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 vay.
Söyle perişan oldum de.
Perişan oldum, leş gibi oldum ya. Sen mi yattın burada?
Evet bağırarak hönkürerek ağla. Barış arkadan camdan gel komşu olarak. Gel komşu olarak camdan çabuk. Hönkürsen. Barış aç camı, camı vur. Lan! Lan!
Oğlum senin yerine niye başkası bağırıyor?
Lan!
Heh.
Saat kaç?
Bilmiyorum, ne bileyim, yok bu saatin.
Lan bu saatte ne
Ya canım sıkkın, dertliyim ya. Yürek olayı bu.
Aç lan camı. Aç lan camı.
He? Cam açık, elini soktuğuna göre cam açık zaten.
Aç lan camı. Sen camı açar açmaz gözüne yumruğu indir.
Araba camı taktırdık ucuz olsun diye. Söyle.
Vur yumruğu gözüne. Al yumruğu.
Ver bakayım onu.
Hayır hayır. Al yumruğu gözüne.
Bu bundan sonra bende kalacak.
Al yumruğu gözüne.
Ah!
Tamam Barış geç kameraya. Arkasından söylensene camı açıp.
Çok güzel vurdun ha.
Hayır. Camı açıp oradan bağır.
Zaten cam açık.
Evet.
Çok güzel vurdun. Eline sağlık.
Daha güzel vurdun deme.
He.
Adam bu gözünü şişirdi.
Daha da iyisini yapabilirsin.
Arkadaşım. Küfretsene adama.
Sana yazıklar olsun be. Yürekten anlamıyorsun. Kalpten anlamıyor. Hele vay vay vay.
Evet.
Postere gidersin, posterle konuşursun. Resimdeki kızla konuş. Müsen geç yerine. Konuş resimdeki kızla.
Sen, ha ben de tost yer ve konuşursun oldum. Artık aşk beni nasıl etkilediyse.
Konuş kızla. Gözünü tutarak, ağlayarak konuş. Hayır, kendi gözünü.
Ha.
Senin gözünü şişirdiler ya. Lan öbür gözüne vurmadı mı çocuk?
Hayır, buna vurdu.
Tamam.
Keşke aynı dünyaların insanı olsaydık, beni görebilseydi. Belki de karşına çıkacağım ama beni fark etmeyeceksin bile.
Kıza da bir şey türkü oku. Al bağlamayı. Bunu senin için yazdım de. Ne oldu?
Bunu senin için yazdım. Daha bugün başladım. İyi olsun diye yavaş yavaş besteliyorum.
Evet. Ezgi. Tamam evet, kalkarsın yataktan. Sabah olmuştur, uyanırsın. Evin önündesindir. Tam inşaatın önündesindir. Ezgi al starını da gel.
Ha inşaat.
Sana aldığımız daireyi gezdireceğim diye. Gel evet. Arkadaşım sen kızı görünce gözlerine inanama.
Hayatım sana aldığımız daireyi gezdireceğim. Bayılacaksın. Çok güzel gerçekten.
Ayşe Hanım yarı İngilizce yarı Türkçe konuşuyorsunuz. Çok havalı dünya starı Adonna'sınız.
Tatlım bak gördüğün gibi binamız burası. Nasıl?
Wow.
Değil mi?
Şahane.
Evet. Evet tatlım şahane.
Amazing.
Evet.
Tuvaletinden bahset Ezgi.
Neden?
Tuvaletinden bahset.
Tuvaleti şahane. Oturdun mu kalkamıyorsun.
Hayır öyle değil ya. Şey çağır, usta usta tuvaleti bir anlatır mısınız de.
Usta usta günaydın. Ne oldu?
Yok şey, günaydın.
Arkadaşım kıza giderken takılır düşersin yani. O şey şapşallaştım bu Adonna olamaz falan diye. Kendi kendini tokatlıyorsun.
Bu Adonna olamaz. Afişte çok daha inceydi ya.
Hayır arkadaşım. Kendi kendini tokatla. Bu olamaz herhalde. Hayal herhalde falan.
Allah'ım, Allah'ım. Bu Adonna olamaz. Ya Rabbim bu kadar...
Hayal mı lan bu?
Efendim?
Hayal mı? Öyle de.
Hayal mı bu? Allah'ım dilime ne oldu bu?
Söyle hayal mı bu de. Vurarak, kendine vurarak gel.
Hayal mı bu ya?
Hayır onunla değil. Elinle, tokatınla kendine vurarak gel.
Allah'ım bu hayal mı acaba bu? Böyle bir şey olamaz.
Aa beyefendi.
Allah'ım bana bir oyun mucize.
Vurmayın kendinize. Ne yapıyorsunuz?
Çok özür diliyorum.
Aman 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 dikkat edin. Aa.
Şey, aşağılayacaksın onu. Hiç yüz vermeyecek, muhatap olmayacaksın.
Ne biçim kadınsın sen be?
Hayır
Ha pardon.
sen gelip diyeceksin, gözlerime inanamıyorum. Yanınıza çekip cep telefonunu çıkar hemen.
Allah'ım gözlerine inanamıyorum. İki tane hem de.
Hayır.
Gözlerime inanamıyorum de.
Gözlerime inanamıyorum. Şu güzelliğe bak. Ela'nın en güzel tonu. Ya bu sefer...
<laughs> Ya kendi gözlerine değil salak.
Aşk, heyecanlı aşk.
Diyeceksin ki gözlerime inanamıyorum. Adon'la mısınız? Hemen cep telefonunu çıkar. Şey Ezgi'ye ver. Bizim bir fotoğrafımızı çeker misin de. Ayşe sen ittir onu. Ezgi sen de ne yapıyorsun benim starıma falan. Evet aşağılayın çocuğu. Buyurun.
Şu an o kadar şaşkınım ki gerçekten Adonna mısınız? Ben ona inanırım çünkü hayallerimi süsleyen bir insansınız gerçekten.
Ve
Abla bizim telefonumuzu çeker misiniz beraber?
telefonunuzu çekemem beyefendi. Telefonunuzu ne yapayım? Nasıl çekeyim?
Tamam o zaman ben selfie yaparım.
Arkadaşlar. Ver şunu Ezgi. Onun telefonunu at. Ayşe sen de ittir onu. Ne oluyor bana dokunma falan diye. Evet arkadaşım hemen hızlı sen çıkar telefonu.
İttireyim.
Gülerek böyle çok mutlu bir şekilde yaklaş.
Ben kendimi çekmeye çalışıyorum.
Hayır hayır kıza verin şey Ezgi'ye verirsin evet.
Ezgi'ye veriyorum. Abla bizim telefonumuzu çeker.
Aa,
Telefonumuzu değil pardon fotoğrafımızı. <laughs>
ay ben sizin fotoğrafınızı...
Ayşe ittir yanından.
İstemiyorum.
Tamam sen bu tarafa geç.
Hayır.
Belki koridor sevmiyor.
Hayır olmaz Ezgi, ne yapıyor bu?
Hayır kız komple istemiyor.
Bana bak. Al şu telefonu.
Kız komple istemiyor.
İstemiyor sanatçım. İstemiyor fotoğraf çekimi.
Ezgi şey böyle tekvandocular gibi dur sanatçını koru. Ne yapıyorsun sen diye.
Ne yapıyorsun sen be?
Asıl sen ne yapıyorsun? Ne saçma bir hareket o.
Ben de bilmiyorum. Böyle istedi, böyle yapıyorum.
Ne saçma bir hareket ya.
Ayşe İngilizce olarak konuş onunla. Oh my god beni koru bu kim falan diye.
Oh my God, beni koru, kim bu?
I won't give you any harm.
Neden?
Just my heart.
Arkadaşım sen İngilizceyi nereden biliyorsun?
İnanılır gibi değil. Bana indi. Bazısına böyle iner, bana böyle indi. I cannot speak Turkish anymore.
Saçmalama.
I just feel like an Englishman.
Uzatma.
I love her. I give my heart to her.
Lan stop.
İşte parfüm.
Evet.
Fotoğraf.
Arkadaşım insana bu yapılır mı be diye şimdi şey yap.
İnsana bu yapılır mı Allah'ım? Bu kadar fotoğraf çekilir mi?
Arkadaşım ya. Şey tut kızın kolundan göster bakın benim odama bakın de.
Biz odanın içine mi girdik?
Hayır odayı şey arkadan dolandır camı aç oradan göster bak ben sana ne kadar aşıktım diye ağlayarak.
Tabii inşaatı benim kenefe yapıyoruz çünkü. Çok özür diliyorum. Beni yanlış anladınız ama size bir şey göstermek istiyorum. Yani benimle 2 saniye gelirseniz.
Gideyim mi?
Evet evet git. Ezgi sen de sanatçını almaya çalış. Ne yapıyorsunuz siz diye.
Aa, bana bak. Ne yapıyorsun sanatçımı alıp?
Şöyle. Şuradan duvara bakarsanız sizin posteriniz var.
Aa.
Ezgi müdahale et. Gel buraya de. Kız, al Ayşe'yi.
Ay gel buraya.
Geliyorum.
Gel.
Ha.
Aa, terbiyesize bak.
Ne oldu kız?
Arkadaşım. Arkadaşım gel ve o konuşmayı yap. De ki ben sizi gönlümde başka yere koymuştum. Siz ne biçim insan kibir falan öyle tarz şeyler söyle. Evet.
Yazıklar olsun. Ben sizi gönlümün en tepesine koydum. Sizin bana yaptığınız muameleye bak. Hiç tahmin ettiğim gibi insan değilsiniz.
Ağlamaya başla. <laughs> Öyle değil ya. Ya güzel ağla ya. Böyle ağlamaklı konuş ya. Hayır hayır. Ağlamaklı konuş. Ayşe sen çok üzül ama menajer sen çok çirkefsin.
Yazıklar olsun.
Evet.
Sizin her posteriniz, her fotoğrafınızı hayatımın en kıymetli mücevheriymiş gibi sakladım yıllarca. Arkadaşlarım bana güldüler. Böyle şey yapılır mı? Koca adamsın dediler. Oysa ben yüreğimin sesini dinlediğim için yıllarca onları biriktirdim. Ama siz böyle bir insan...
Ay ne çirkin ağladın sen öyle be.
Çok canım sıkkın. Şuraya 2 dakika uzanalım mı?
Dokunma dokunma.
Dokunma.
Sapık!
Hayır, kadın da şokta şu an.